Let me bleed. Let me bleed. Let me.
Selamun aleyküm. Sanırsam şu koli benim. Wow. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada bir canavar grenaj seti var. Burada bir çöp motor var. otuz bir taklalı. Bazı arkadaşların demesine göre. Artık şu görüntüden kurtulacaksınız babuş. Çok ciddi paralar ödedik. Şurada bir ufak çatlak var. Artık sıfır hata olacak ya, hatasız. Hatasız boyasız kardeş. Komple kaportayı değiştiriyoruz. Kutumuzu falçatayla bu şekilde açıyoruz. Falçatayla kestikten sonra bu şekilde açıyoruz. Dırın, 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 dırırırın, dırırırın. Heyecanlı mı? Heyecanlı. Şimdi güzelce bir köpüklenmiş abi bunlar. Harbiden köpüklenmiş yani. Ben bunu satarım. Bende vardı. Belki de bunu kullanırım bilmiyorum ama bir tanesini satacağız artık. Şurada kafa granajımız. Bu granajlara da güzel bir zam bekliyor herhalde yakında.
Evet.
Dolar kurundan etkilenmedik sanki biraz biz. Önceki fiyattan aldık.
Gibi.
Şimdi gelecek olan fiyatlar biraz da of be.
Sen maşallah de de.
Harbiden güzel. Maşallah. Arkadaşlar size bir maşallah deyin de harbiden diğerinden daha güzel bu. Kalite farkı var ha. O ilk motoru aldığım zamankinden aynı granaj değil bu. Plastik iç aksamıyla birlikte geldi bu arada. Komple set aldık. Artık gidonumuza bir gidon denge topuzunu inşallah ayarlayacak abla. Hiç kimse aramadı ama biraz demin de, deminden dedim.
Birazdan inşallah.
Ya bu yan. Bundan da var. Bunu da satarız. Bunlar iyi para ediyormuş.
Evet.
Sadece sol granajımız eksik arkadaşlar. Diğer parçaları çünkü internete koyacağız, satacağız. Yani enayi miyiz değil mi abla?
<laughs>
Bu satılmaz. Bundan ümitli değilim.
O da satılıyor. Sıkıntı yok, satılıyor.
Satılıyor mu? Oo iyi. Kaç para ediyor bu?
Bir yüz elli eder.
Oo. Ben bir tık daha uyguna koyuyorum arkadaşlar. yüz otuz lira. Sıfır Repsol. Ama bu bir dakika. Aa siyah ol ah siyah olmasaydı çok iyi. Şurasını bulamayacağım.
Ayarlarız.
Granajın yan tarafını da açalım. Ondan sonra bu videoyu burada kapatalım. Motoru soyacağım şimdi.
O depo granajı.
Depo mu bu? Onu geç.
Evet.
Motorun rengine. Dün anket oluşturdum. İlginç bir şekilde H R C daha fazla çıktı. Niye? H R C kitlesi mi var? Ya da Repsol'den sıkıldı mı millet? Ben Repsol'ü çok severim.
Yani Repsol daha revaçta ama.
Yani Repsol bırakılır mı? Oy.
Oy. Bir şey diyeceğim harbi, bu bunun şeyi farklı bak. Benim benimkinden. Bunlar da bunlar da demiştin de kamerada desene abla.
Demiştim. Evet demiştim. <laughs> A kalite.
Bunlar da iki kalite oluyormuş arkadaşlar. A kalite, A kalite çakması oluyor bir de. Bu harbiden A kalite bak, benimkiyle alakası yok. Hani bunu şimdi kameradan anlayamazsınız da.
Zaten takınca da belli olur.
Hep şu tırnak var ya, hep şu tırnak bize bunları yaşattı. Şurası kırılmıştı. Oy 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 oy. Arkadaşlar motorun komple plastik aksamı değişecek abi. Komple alt sakal, kafa grenajının altı, yanlar. Ben hatta Ramçı abiye fazla iş çıkartmayayım. Motoru ufaktan bir soyayım diyeceğim. Ali Bey başlamış sökmeye. Kırmadan çıkartalım da satacağız bunu. <laughs> Gerçi bu rengini...
iki yüz T L.
Evet, motorumuzda her zaman selpak bulunur arkadaşlar. Neden diye sormayın. Sanki çantamda ne var videosu çekiyoruz arkadaş. Şunların hepsi buradan çıktı. Daha da çıkıyor. Bir tane şeyimiz var. Evet arkadaşlar, motorumuz soyuldu. Ulan yine ne hallere düştüm lan. Ulan, ulan var ya seni var ya. Pamuk gibi yapacağım, pamuk gibi. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Ulan yüzüme nur inmiş gibi o. Niye böyle çekiyor? Aa. Ve karşınızda canavarımız Aga Yılan Edition. Oğlum özlemişim lan Repsol'ü. Burası tabi her zamanki gibi. Ee, bu çakmalarda arkadaşlar siyah ön cam olduğu için onu takmak istemedim. Hani kamera açısından yolu göremezsiniz. İlk aldığımız zaman da siyahta hemen değiştirtmi-, değiştirtmiştiniz bize. Kronik sorunları buradan açma yaptığı için buraya e, Ramçı abi özel bir aparat yaptı açılmasın diye. Aynı zamanda granajımızın tırnaklarına da silikon yapıldı abi. Açılmasın diye. <laughs> Hepsi açılmasın diye. Depoya bu arada güzel bir tank pad yine yapmayı düşünüyorum yanlara. Şu an çok kötü duruyor biliyorum ama arkadaki mono kapağımız yine sıfır. Kuyruğumuz sıfır. Her şey sıfır. Maşallah bir leş gibi motorumuz tabii yıkatmam lazım. Jantlar falan, jantlar da güzel durdu. Orijinalinde jantlarımız turuncuydu ama siyah gri, şaseler gri, jantlar siyah, manetler siyah, koltuk falan siyah ya. Jantlar da bir hoş durdu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Farlar falan böyle özel boya yapılmış tane hatırlarsınız. Buraya komple bir reklamcı var mı ya izleyenlerimizden? Repsol yazısı çıkarttıracağız. Sadece S değil de komple Repsol yaparsak daha mantıklı olur. Aynı zamanda biliyorsunuz en son manetlerimizi değiştirmiştik. Topuzlarımız yoktu. Topuzlar da motora uyumlu olsun diye turuncu tercih ettim. Biraz açık turuncu ama hiç olmamasından çok daha iyi. Siyah taktırmak da istemedim. Bir maşallahınızı alalım arkadaşlar. İnşallah bundan sonra kaza bela başımıza gelmez. Allah isteyen herkese de daha iyisini nasip etsin. Neyse haydi yola geçelim. Buse abla bir küçük bir hediye de verdi arkadaşlar. Tabi yani motorumuzda siyah özellikler daha fazla oldu. Şu çorabımızı da değiştirelim. Maşallah be. Ananı avradını satayım be. Repsol candır baba be.
Buradan H R C'cilere üzgün olduğumu iletiyorum ama renkler ve zevkler tartışılmaz dayı. Bu motorun da özelliği bu. Ha, eski kasalarda Movistar'lar efsaneydi. Mavi zaten, mavi sarıya bayılıyorum ben. Ama bu motorda öyle bir şey yapamayız maalesef. Ananı avradın. otuz bir bin kilometre oluyor lan. yetmiş altmış yedi kilometre kalmış. otuz bir bin olmaya. Bu alet bin alet dostum. Arkadaşlar buranın açıklığı içeriden bir cırtladık. Hem granaja hem iç granaja hem radyatöre falan. Eskisinin iki katı sağlamlığında oldu. Artı bir de üstüne silikonlar falanlar filanlar hani açılma yapmasın diye. Artık bilmiyorum yapar mıyım ama yaparım herhalde, bilmiyorum. Büyük konuşmayayım ya. Zaten yapamıyordum da. Eğer yaparsam yapmışımdır. Kendimizi bir otobana atarsak ama basamayacağım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, basamam. Basamam, o silikonların kuruması lazım. Silikonlar güzelce bir kurusun. Bantları, bantları da o yine kör nokta vakası. Abi tırın sol şeritte ne işi var orada? Burada tırcı haklı otomatikman bence. Oh be ulan Kuntrek var ya, ömrümü yedin, ömrümü, ömrümü. Ömrümü dayı, ömrümü. İnşallah bu granajları bir daha açtırmak zorunda kalmayız ya. Abi aç kapa aç kapa motor G G oluyor. Ya basmayacağım. Basmamalıyım. Bu videonun altına düşüncelerinizi de yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizlerin de düşüncesini merak ediyorum. Çok yakında motorumuzda olduğuna göre aklımdayız zaten. Diyorum ki ne? Şöyle üniversite öğrencilerinden özellikle de bir takipçimizi alayım diyorum. Arkaya atayım diyorum. Taktırayım diyorum kaskını maskını. En ufaktan bir gazlayalım. Sarmaz mı? Bence sarar. Ha bu arada öyle çok motordan korkan morkan yazmasın bana. Öyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Güzel sizlerle bir, bir gün geçirme videosu tarzında sadece motorda binmek, binmek de değil mesele yani. Gezeceğiz, oturacağız. Sohbet, muhabbet planlamasını yapmadım ama abi arka lastik çok inik ya. Geçenlerde bir video izledim. Üçüncü köprü yolunda iki bin yirmi C B R bin ararlı adam üç yüz kilometre hızla bariyerlere giriyor. Ve tabii ki de vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Aga çok kötü ya. Yüksek sürat, ölüm. Orada büyük ihtimalle tahminimce e, sağ taraftan doğru sağlam bir rüzgar yiyor. Orada zaten makasa giriyordu. Uf çok kötüydü ya. Böyle anla, anlatmayayım ya ama.
Çok değişik bir videoydu. Zaten onu izledim. Çok kötü oldum. Allah kimsenin başına böyle bir kaza vermesin. Ben mesela bu motoru aldığım zaman hiç unutmuyorum arkadaşlar. Öyle üçüncü köprüye çıkmıştık. Hani iki doksan falan görebilmiştim. Aga o hızlara çıkmak harbiden çok zor. Ve motora hakim olamıyorsunuz. Ben iki bacağımı bir kilitlemiştim motora ama insanın gücü de bir yere kadar. Harbiden hani motoru hakim olmak acayip zor o hızlarda. Kolaymış gibi geliyor ama hatta Instagram'daki <laughs> videoyu izlediğiniz zaman vay be ne kadar kolay diyebilirsiniz ama hiç öyle gö- göründüğü gibi değil abi o hızlar. Harbiden bir anlık hata ya. Böyle şöyle bir bariyerlere baktığın zaman bitiyor yani. Çok dikkatli olman gerekiyor. Bakış açısı en önemli şey motorda. Gerisi fasafiso dayı. İkinci sırada konum. Üçüncü sırada hız. Eğitmen miyim ben dayı, bunları anlatıyorum ama harbiden hani illa yarış motorunuz olacak diye de bir şey yok. Düşük C C scooter. Onlarda da çok vefat eden insan oluyor. Sadece yarış motoru çok tehlikeli değil. Arabada da aynı şekilde. Bakış açısı çok önemli. Sen şöyle bariyere kilitlendin, ufaktan bir eğim. Dengen bozuldu, girersin abi. Ben nasıl girdim? Bir anlık hata işte. Yolun ıslak olmasıydı benim hatam. O yolda geçen o Instagram'da gördüm bak, hazır aklıma gelmiş ya. Abi o yolda yine bir tane araba takla atmış. Aynı yerde, benim yaptığımın aynı yerinde. Eğer onu bulabilirsem buraya koyacağım. Geçen biri göndermişti. Ya çok mesaj var, bulamam büyük ihtimalle de. Aga aynı yer ya, yorum attım hatta. Aga burada yine bir otobüs yolda kalmış. Şimdi A Haber yolda kalan otobüs şoförleri falan diye haber yapıyormuş. Bu aralar bu otobüsler çok mu yolda kalıyor yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum yani. Hop lan baba bilerek kırıyor ya sağ. Güzel oldu be motor. Motorun tüm hani dış kaportasının haricinde bu dış kaportayı tutan plastik aksama kadar değişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir sekiz dokuz bin beğeni bekliyorum. Bir sonraki gazlama videosu için. Bunlar zaten bir iki güne kurur. Bantları sökeriz, ufaktan bir motoru yıkattırırım. Ee, onun haricinde başka da bir şey yapmaya gerek yok artık. Ömürlük oldu motorumuz. <laughs> Yaza kadar da satmayı düşünmüyorum. Bir tadını çıkartmam lazım bu motorun. <coughs> Yaza doğru durumları düzeltirsek belki motoru yükseltebiliriz. Ya bilmem aslında hani motoru yükseltiriz diyorum da şimdi alacağım motor da bunun denginde olmayacak. Ya bu temizlikte olmayacak, masraf açacak bize. En azından bildiğimiz motor.
Parçaları ucuz vesaire, bakımı ucuz. Yani bakımı da şu an ne diye satayım ki ya? Her şeyini daha yeni değiştirmişim. Grenaj setine seti dahil. Bence şu an satmak çok mantıksız olur. Piyasa zaten arttı. Bunu da söyleyeyim. Abi yüz, yüz bin liraya hani satıyordum ya. Allah'tan satmamışım ha. <laughs> Aga ilanlara bakıyorum yüz otuz milyara çıkmış. En düşük ilan. Hasar kayıtları. Hadi, hadi bunda da hasar kaydı var. Yani motorda zaten sadece hasar kaydı var. Başka hiçbir şey yok dayı. Bir aynaları kötü, bir hasar kaydı var. Başka ne var lan? Hatta bir tanesi doksan beş bine çok ciddiydi, gelecekti. Maalesef dedim doksan beşe veremem. İyi ki de gelmemiş. <laughs> Yani yüz bine verseydim bile şu an piş, çok pişman olurdum motoru. Ha şimdi diyeceksin masraf yaptın. Aga yaptık da yani motorun piyasası da arttı. Ve motorun her şeyi sıfır oldu. Kullanırız. Ha yapacağımız şeyler, e, depoya bir sticker yapacağız. Yan petler, depo üstü pet falan filan. Bütün komple set alacağım buraya. Önceki gibi olacak. Öncekiler çok güzeldi. İnşallah bulabiliriz. Harbiden arkadaşlar bir maşallah deyin de nazar değmesin bu sefer. Bakın ne güzel yavaş yavaş sakin modda geldim. Neden? Granajlardaki silikonlar daha yeni olduğu için açılmasın abi. Daha yeni yaptırdık. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İsteyen herkese daha iyisini nasip etsin Allah. Yani benim hakkımda ne düşünüyorsanız başınıza gelsin arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Hani benim hakkımda diyorsanız ki daha S bin arar olsun, siz de alın. <laughs> Allah daha iyisini size versin işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya bir like'ını alırım. Abone değilsen de abone ol. Bildirimleri açarsan sevinirim. Hadi. <coughs> Hadi yine Allah'a emanet. Sabahtan beri motorla uğraşıyorum. Öğleden sonra oldu. Güneş batacak neredeyse. Öldüm, çok yoruldum. Bir de sabah altıya kadar montaj yaptım. Sabah onda kalktım, düşünün arkadaşlar. dört saatlik uykuyla ayaklarım ağrıdı artık. Ay. Yorulduk be dayı. Yorulduk be dayı.